Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bugün sizler için UTV'mizin aydınlatmasını göstereceğim. Uzun kısa farlar, sinyaller, dörtlüler gibi stop lambaları. Şimdi motorumuza biniyorum. Kontağımızı arkadaşlar çevirdik mi? Şu farlarımızı yaktık mı arkadaşlar? Ekranımıza da aydınlanıyor. Tanıtım videosunda söylemeyi unutmuş olduğum birkaç husus var. Şu sol tarafta görmüş olduğunuz hararet göstergesi, sağ taraftaki ise benzin göstergesi arkadaşlar. Dijital kilometremiz 10.250 civarı. Hız göstergemiz bu şekilde. Şu an kısa farlarımız bu şekilde kapalı. Bu şekilde açtığımız zaman farlarımız yanıyor. Soldakinden ise uzunu alıp şu şekilde göstereyim. Kapatıyorum. Kısa da uzun, kısa. Şurada ise dörtlülerimiz ekranda da görünüyor. Kapatıyoruz. Sol sinyal ortadayken kapalı. Bu şekilde sağ sinyal. Bu ise o günde göstermiştim tanıtım videosunda. Silkeçin arkadaşlar. Şimdi bir de aşağıda göstereceğim size. Şöyle arkadaşlar stop lambalarımız arkadan bu şekilde gözüküyor. Önden ise kısa farlarımız bu şekilde gözüküyor. Şimdi uzunları alacağım. Uzunlar ise bu şekilde. Şimdi sinyallere geçeceğim. Sağ sinyalimiz. Farları kapatıp öyle bakalım. Daha iyi net belli olur. Önden bu şekilde sağ.
Arkadan ise bu şekilde. Şimdi sola geçiyorum arkadaşlar. Solda bu şekilde. Arkadaşlar hemen farımızın üst tarafında var. Bir de böyle yukarıda konumlandırılmış. Güzel, hoş duruyor gayet. Arkadan da göstereyim. Sol sinyalimiz bu şekilde. Şimdi ise dörtlülerimizi yakacağım. Önden bu şekilde. Arkadan ise arkadaşlar bu şekilde. Farlarımız. UTV'mizin farları bu şekilde arkadaşlar. Hemen tekrar size bir de gece vitesleri göstereyim. Şu an N'de boşta. Görüyorsunuz. L'yi aldık. Takviye vitesi, ağır vites. Şimdi ise H'de, hızlı olanda. Şimdi ise geri vitesi aldım arkadaşlar. Bunların hepsi de gösterge panelimizde gözüküyor. Hangi viteste olduğu. Gayet güzel, hoş duruyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Farlarla ilgili herhangi bir sorularınız olursa yanıtlamaya çalışırım. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.